Merhaba arkadaşlar. Bugün e, kalça bölgesine yönelik idman yapacağız. Kalça eklemimiz diğerlerine göre daha sabit bir eklem. Tabii yine biz hareket ettirebiliyoruz, döndürebiliyoruz. Bu hareketi nasıl sağlıyoruz? Nasıl bir eklem? Femur kemiğiyle kemiğinin, yani uyluk kemiğinin baş kısmıyla pelvis leğen kemiğinin asetabulum kısmı birleşerek oluşan bir eklem. Ve en önemlisi hem arkamızdaki birçok kas, yani lumbar bölgedeki ve sakral bölgedeki birçok kas ve ligaman, pelvik bölgedeki yani karın bölgesinin alt kısmındaki birçok kas, quadriceps kası dediğimiz ön kaslar, hamstringler, arka kısımdaki kaslar ve kalçamızdaki kasların hepsinin kalça eklemiyle bağlantısı var. Yani biz burayı güçlendirdiğimiz zaman bu bütün bölgelere destek olmuş oluyoruz. Ağrımız, sızımız olmuyor. Ve daha da önemlisi birçok insan siyatiğim var der. Siyatik siniri de en çok sıkıştığı yerler yine gluteus maximus'tan, yani kalçadaki kaslardan birinden geçer. Orada sıkıştığı için daha çok ağrısı olur hastanın. Siyatiğim var der. Bunlara yönelik, bunlar daha az olsun diye, ağrınız sızınız olmasın diye bir e, kalça egzersizleri, idmanı yapacağız. Her hareketi mümkün olduğunca kırk kırk bir defa yapmaya çalışacağım. Siz de öyle yaparsınız. Ee, ve nefes alıp vermeye de devam edeceğiz. Nefes alıp verirken de burundan alacağız. Verirken Çanakkale, Urfa, Van. Özellikle pelvik bölgeye yönelik bir nefes şekli. Nefes aldık verirken Çanakkale, Urfa, Van. Nefes aldık verirken diye hep nefes alıp vermeyi de devam ettirmek açısından bunu da yapacağız. Hadi başlayalım o zaman. Kafamızın tam kavsinin altına bir tane yuvarlak yastık. Rulo da yapabilirsiniz, havluyu. Bir de tam belimizin kıvrımına, kalça ve belin o alanına da bir tane Yuvarlak yapacağız. Kendimizi güzel bir şekilde sırt üstü yerleştirelim. Dizler hafif bükük, ayaklar yerde. İyice yerleştirelim. Ve başlıyoruz. Ellerimiz rahat. Ayak tabanlarımız yere değiyor. Ve kalçamızı hafif kaldırıp indireceğiz. Burundan nefes alıyoruz. Verirken ağızdan yapıyoruz. Burundan nefes alıyoruz. Verirken ağızdan Çanakkale, Urfa, Van yapıyoruz. Nefes alıyoruz verirken nefes alıyoruz verirken ve kalçamızı havaya kaldırıyoruz ayağımız yerdeyken ve indiriyoruz. Şimdi ellerimiz tam başımızın yanlarında dümdüz dururken, e, kalçamızı kaldırırken ellerimizle de kafamızı hiç oynatmadan, kafamızı hiç oynatmadan sadece ellerimizi iki bacağımızın arasına götürüyoruz. Hem ayak tabanları gene yerde. Burundan nefes al verirken ağızdan Çanakkale, Urfa, Van. Nefes alıyoruz verirken nefes alıyoruz verirken şu an yirmiye yaklaşıyoruz sayı olarak. Nefes alıyoruz verirken kalçamı hafif kaldırıyorum hep ayak tabanlarımdan destek alarak. Nefes alıyoruz verirken nefes alıyoruz verirken nefes alıyoruz verirken Buralarınızın tamamen yandığını hissedeceksiniz. Şimdi tek bacağın ayak tabanı yerdeyken diğer bacağı çapraz yapacağız. Tam ön bacağın ayağımızı yerleştirerek ve şimdi yine ellerimiz yerde. Yine bu şekilde hafif kaldıracağız, indireceğiz yine. Nefes alıp vermeyi de hatırlayacağız. Elinden istiyorsan destek alabilirsin. Hafif. Hiç kafamı oynatmıyorum bakın. Kafamı kaldırmıyoruz, tamam mı? Kaldır, indir. Kaldır, indir. Çok rahatladığını hissedeceksiniz belinizin, kalçanızın, kalça ekleminizin, bacaklarınızın. Şu an yirmi tekrarı yaptık. Devam ediyoruz. Yaklaşık kırk defa yapmaya çalışıyoruz. Her harekette. Nefes alıyoruz verirken çanak kalori falan. Nefes alıyoruz. Burundan verirken ve hareket etmeye de devam ediyoruz. Şimdi diğer bacak öbürünün üzerinde yine aynı şekilde kalçamızı yerden kaldırıp indirmeye çalışıyoruz. Tek ayak tabanımız yerde, diğer bacağımızın, diğer bacağımız, diğer bacağımızın üzerinde. Hadi bakalım. Nefes alıp vermeyi hatırlıyoruz. Nefes al ver. Tekrar. Nefes al ver. Elinden de destek alabilirsin kalçanı kaldırmak için. Nefes al ver.
Biraz rahatlat kendini. Hafif sallıyorsun. Ayak bileklerin de dahil kendini rahatlat. Biraz salla. Nefes al ver. Şimdi tek ayak e, yukarıda, hafif yukarıda. Tek ayak yerde, dizler hafif bükülü bir şekilde kaldırıp indirmeye çalışıyoruz yine. Nefes alıp vermeyi de hatırlıyoruz. otuza yaklaşıyoruz. Nefes alıp alırken burundan alıyoruz. Verirken ağızdan Çanakkale, Urfa, Van diyoruz. Ve uzatıyoruz. Ayağımızı yavaşça indiriyoruz. Şimdi diğer bacağımızı hafif kaldırıyoruz. Diğer bacağımızın ayak tabanı da yerde. Aynı şekilde kaldırıp indireceğiz. Nefes alıp vereceğiz. Nefes al ver. Yapabilirsin. <laughs> Yanacak biraz tabii ki. Bu iyi bir şey. Devam. Devam. Nefes al. Nefes al ver. Biraz rahatlat yine kendini. Bacaklarını kendine çek. Hafif salla. Çekebildiğin kadar çek tabii ki. Ayaklarını gevşet, rahatla. Hafif kendini salla. Nefes al ver. Nefes al ver. Nefes al ver. İyice rahatla.
Bacaklarını uzat. Kendini dinlendir. Bacaklarını hafif salla. Nefes al ver. Şimdi kalkarken yine tak diye kalkmıyoruz. Ee, tek elinden destek al, bedenini yana çevir. Öbür elinden destek al. Yana çevir. Bu kadar. Teşekkürler. Sağlık, şifa olsun.